Selamünaleyküm. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz beklettim. Buraya hepiniz toplandığınız için çok teşekkür ederim. 2014 yılında Mayıs ayında 29 yaşında bir hekim olarak buraya atanmıştım. Buranın mecburi hizmet süresi 500 gün. 500 gün sonra buradan ayrılırım niyetiyle gelmiştim aslında. Ama İnebolu'yu sevdik. Sizleri çok sevdim. Burada güzel hizmetler yaptık. Bugün itibariyle 10 sene 1 ay oldu. Yani böyle bir ben sevdiğim İnebolu'yu. Denizi, doğası. Biz bunları bekliyorduk açıkçası. Yani bir AVM olsun, bir plaza olsun, gezecek yerler olsun, başka yerler olsun. Böyle düşüncelerle değil de işte güzel anılar biriktirelim, güzel insanlarla tanışalım, iyi işler yapalım. Hep bu gayret içerisinde oldum ben. İnşallah gurbetten gelen arkadaşlar için söylüyorum. Onlar da inşallah böyle hisler içerisinde olurlar. Yani şu memlekete güzel bir iz bırakıp inşallah giderler. Hata yapabilir, çalışanlar hata yapar, çalışmayanlar hata yapmaz. Hatamız, kusurumuz olduysa tekrar kusura bakmayın. Bizden yana her şey sonuna kadar dediğim gibi helal hoş olsun. Ya uzak bir yere gitmiyorum. Yine ilimiz sınırları içerisindeyiz. Yine sizler için hizmet üreteceğiz inşallah. Dediğim gibi hayır dualarınızı beklerim. Süreçlerde benim burada uzun süre kalmamda eşimin de çok etkisi var. <laughs> Hatta %100 etkisi var diyebilirim. Yani o da burayı çok seviyor, sizleri çok seviyor. <laughs> Yani biz burada bu kadar hizmet ürettiysek eşimin de sayesinde yani %90 pay onundur yani. Benim söylemek istediklerim bunlar. Çok teşekkür ederim tekrar sizlere.